Hayalet bilimi. Bugün hayaletlerden bahsedeceğiz. Öldüğümüzde ne olur? İnsanların bin yıllardır sorduğu ama hala cevaplayamadığı sorulardan biri de bu. Bazı insanlar öldüğümüz zaman ruhumuzun dünyada hayalet olarak kaldığına inanıyor. Hayalet hikayeler nesiller boyunca aktarılmıştır. Hem iyi hem de kötü ruhların hikayeleri bize kadar uzanarak canlılar dünyasıyla etkileşime girmeye çalışmaktadır. Ancak bilim insanları bu hayalet hikayelerinden ne çıkarıyor? Paranormal deneyimler yaşadığını iddia eden milyonlarca kişinin aksine hayaletlerin varlığını destekleyen çok az fiziksel kanıt var. Bunun yerine elimizde olan tanıkların ifadeleri ve garip granüllü fotoğraflar. Hepimiz zihinlerimizin bizi nasıl kandırabildiğini biliyoruz. Bilim insanlarının hayaletlerle ilgili birçok olayı açıklarken kullandığı ana yaklaşım bu. Beyniniz inanılmaz güçlü bir organ ve diğer tüm duyularınızı değiştirebilir. Bir senaryoyu ele alalım. Gece bir binada yalnızsınız, dışarısı karanlık ve fırtına var. Bir anda alçak bir gıcırtı sesi duyuyorsunuz ve hayal gücünüz hemen hayalet diye bağırıyor. Gerçekte olansa karanlık, yalnızlık ve dışarıdaki ürkütücü atmosferle birlikte bir borunun su akıtması oluyor. Tüm bunlar paranormal bir şey olduğunu düşünmenize neden oluyor. Bu nedenle görme alanında olan ve detaylarını tam olarak algılayamadığımız şekilleri ve gölgeleri yanlış yorumlayarak olmadıkları bir şey gibi görüyoruz. Bu hayal gücü etkisi gözün kenarı olgusu olarak biliniyor. Okuma zorluğu ve gözün kenarındaki detayların zor görülmesi nedeniyle gıcırdayan bir boru bizde endişe ve panik anı yaratıyor. Zihnimiz yine bize bir oyun oynuyor. Öne sürülen en rahatsız edici açıklama ilk defa Carrie Poppy isimli bir kadın nedeniyle keşfedildi. Carrie birden fazla paranormal deneyim yaşadı ve bunun yanında ciddi göğüs ağrısı da deneyimledi. Evini yanan ada çayıyla temizlemeye bile çalıştı. Sonuçtaysa arızalı buhar kazanının eve ölümcül karbonmonoksit gazı saldığı ortaya çıktı. Neyse ki sorun ölümle sonuçlanmadan çözüldü. O noktadan itibaren bilim insanları karbonmonoksit zehirlenmesinin görsel ve sesli halüsinasyona yol açabileceğini ve bunun da bazı kişilerin hayalet deneyimlerini açıklayabileceğini fark etti. Uyku paraziti, zihinsel hastalık ve ses ötesi gibi görsel ve sesli halüsinasyona neden olan diğer nedenler de var. Ses ötesi, normal duyma aralığımızın altında olan sesleri içerir. Bilimsel çalışmalar ses ötesinin ürpermeye ve izlenme hissine yol açabileceğini gösterdi. Öldükten sonra bize ne olacağı sorusu henüz cevaplanmadı ve büyük ihtimalle bizim ömrümüz bu sorunun cevabını görmeye yetmeyecek. Ancak en azından bazı hayalet olaylarını psikolojik ve fiziksel uyaranlarla açıklayabiliriz.